Araç kiralama sektörünü konuşacağız. Türkiye ekonomisi bu yıl büzülüyor biliyorsunuz, küçülüyor. Yani daha büyüme hızımız düşük. Dolayısıyla pek çok sektör aşağı doğru inerken elbette araç kiralama sektörü de bir miktar aşağı iniyor ama en yavaş inenlerden bir tanesi. Yani suyun üzerinde durmayı başaran nadir sektörlerden bir tanesi. Fakat şöyle bir problem var. ÖTV düzenlemesi, vergi düzenlemeleri nedeniyle bu sektörün de kendini aşağıya doğru çekmesi ya da yukarıda durması söz konusu olamayacak gibi gözüküyor. Bugün araç kiralama sektörünü konuşacağız. Elbette araç kiralama sektörünü konuşurken şarj istasyonları kurulumunu konuşacağız. Bu konuda da sitelerde özellikle büyük problemler var. Bunları konuşmak üzere şu anda stüdyomuzda Selçuk Nazik var. Selçuk Nazik, Lenacars'ın genel müdürü. Hoş geldiniz Selçuk Bey.
Hoş bulduk Ali Bey.
Nasıl keyfiniz?
Merhabalar. Teşekkür ederiz. Yani
İçeride dediniz ki yani biz araç kiralama sektörü fena değil. Hani işte suyun üstünde duruyoruz dediniz. Ben çok mutlu oldum şahsen.
Şöyle tabii doğru adımları atan şirketler diğer sektörlerde olduğu gibi araç kiralamada da suyun üstünde kalıyor. Bunun en önemli noktası da öz kaynağı güçlü mü? Çünkü ben sizin gibi değerli bir üstadın programlarında da hep söylemiştim. Öz kaynak güçlülüğü çok önemli. Yani hatta 80'e 20 kuralım vardır benim şirkette de uygulandım.
Tabii. Yani 80 öz kaynak, 20 kredi, dış borç.
Evet, evet 20 dış borç. Yani benim 100 liralık bir hacmim olacaksa, ticari hacmim, ki buradan çok iş insanlarına da sesleniyorum. Yani bu model benim hani çocukluktan gelme aslında kafamda uyguladığım bir şey.
Çok tedbirli bir tüccarsınız siz.
Çok tedbirli, evet öyle de olmak gerekiyor aslında ülkede.
Evet. Doğru.
Hani şunu da söyleyen var, bazen konuşuyoruz işte Fortune yayınlandı şimdi orada ilk yüzde olan bazı iş insanlarıyla sohbet ettiğimizde ya öyle yaparsan da hani büyüyemezsin. Ya yok, sağlıklı büyüyelim. Böyle hormonlu olmasın, organik olsun büyüme.
Tabii, evet. Tabii.
Ondan dolayı hani büyürken de açıkçası mantıklı büyüyelim diye 80'e 20 kuralı uyguluyorum şirkette. Yani bizim hani finans direktörümüz bunu iyi bilir. Mutlaka bizim 100 liramızın 80 lirası öz kaynağımız olacak.
Cepten, kendi kesenizden.
Evet, cepte olacak.
Tabii.
Hani bankacılar aslında çok sevmiyor bunu. Bana sürekli diyor <laughs> ya işte niye kendi paranızla iş yapıyorsunuz? Yok, kendi paranızla iş yapacaksınız. Elbette akıllı ticaret yapıp olabildiğince gücünüzü büyütmek adına değişik stratejiler uygulayacaksınız ama <clears throat> ben her zaman şunu diyorum. Yani finansal borçlanmamı büyütmek yerine müşteri sahipliğimi büyütmeyi, yatırımlarımı oraya yönlendirmeyi ve öz kaynağımı olabildiğince güçlü tutmayı hep kendime söz verdim yani kendi kendime.
Tabii. Evet, şiar edindin. Evet.
İyi ki de öyle yapmışım. Çünkü yapmışız hani şirket olarak, şirketler grubu olarak. Şu dönem biliyorsunuz yani borçlanma maliyetlerinin son 1,5 yıldır Ekonomide sıkı para politikası.
Tabii bu yüksek faiz politikası döneminde yani öz kaynak kullanmak kadar tedbir olamaz. Daha iyi bir tedbir olamaz tabii.
Evet. Şu an nakit kral. Hani ticari deyimle cash is the king, yani yabancıların dediği, Türkçe'de işte nakit kraldır diye çevirdiğimiz bizim nakit kral.
Evet, tabii. Evet, aynen. Aynen, aynen. Tabii.
Çünkü şöyle oldu Ali Bey, yani talep otomatikman aşağı gelince sıkı para politikası doğrultusunda talep aşağı gelince bu sefer o elindeki mal ya da hizmeti satmak isteyen işte kişi ya da kurumlar dolayısıyla fiyatlarını aşağı yönlü revize etmek durumunda kaldı.
Evet. Tabii.
Çünkü bir an önce borcu çünkü artıyor.
Elinden çıkarmak zorunda.
Tabii hani orada nakit akışı da dengeli yönetemediyse bu süreç içerisinde çok ciddi sıkıntıya düşüyor. Dolayısıyla şöyle toparlayacak olursak, evet, suyun üzerinde olan firmalar şu anda öz kaynağı güçlü firmalar. Hatta biliyorsunuz nefes kredisi açıklandı.
Evet, evet. Kuyruk var ve galiba alamıyor bazı kimseler.
Ben şey yani şöyle,
Tıkanıklık diyorlar da ben öyle olduğuna inanmıyorum şahsen.
valla şimdi şöyle, nefes kredisi çıktı ama bir de şnorkele ihtiyaç var. Dolayısıyla o şnorkel olmadan o nefes kredisi olmuyor.
Dalamazsınız.
Şöyle ki yani çok iyi düşünülmüş bir proje nefes kredisi aslında. Ama işin özü benim anladığım, bunu çok sınırlı tuttular kaynağını. Ve dolayısıyla aslında finansal kurumlar da şu şekilde yönlendirme sağlıyor. Buna gerçekten ihtiyacı olan başvursun.
Evet.
Yani nedir ihtiyacı olan? Satışı belli bir noktada ama bu yüksek faiz ortamında borçlanmış ve nakit akışını artık döndüremez hale gelmiş firmalar 6 ay işte ödeme yapmaksızın %37 civarı şu anda 36 ayın yıllık faizi.
Tabii.
%37 civarında bir faiz oranıyla borçlanarak 6 ay içerisinde de çok ödeme yapmadan aslında biraz kendini döndürsün diye getirilmiş bir finansal aslında borçlanma sistemi.
Tabii.
Ama tabii benim temennim biraz daha tabii onun limitlerinin, yani belirlenmiş olan limitlerin şube bazında, banka bazında çok düşük.
Düşük buluyorsunuz. Evet.
Yani Ali Bey çok düşük. Yani hatta ben şunu duydum. Bizim işte finans departmanından aldığım rapor mesela 10 bankayla görüşüldüyse hani bunu uygulayacak, hayata geçirecek olan, zaten bazılarında hani haberler de çıktı ya 1,5 dakikada falan tükendi gibi.
Evet. Evet. <laughs> Evet, evet.
Hani o tabii yani abartı açıkçası ama şöyle bazı şubeler ya bir tane müşterime kullandırabiliyorum diyor mesela.
Çok enteresan.
Yani şimdi
Hani vermemek için ellerinden geleni yapıyorlar.
ya da çok inceleyip sık dokuyorum diyor.
Evet.
Bazı bankalar daha böyle şey davranıyor, agresif. Orada diyor ki benim diyor ticari anlamda bana kazandıran müşteriye ben bunu vereceğim diyor.
Onu ben de yaparım yani.
Yani yani onun diyor kahvesi daha köpüklü olmalı.
Değil mi? Oturduğum yerde. Tabii.
Şimdi diyor maaşlarını aldım diyor, sürekli kredi verdim, bir de yukarıdan kredi verdim, ödemeleri düzenli.
Tabii. Asıl ihtiyacı olan öteki tabii.
Ama ihtiyacı olan o değil bu arada.
Evet.
Yani bazı bankalar açıkçası bunu yapıyor.
Tabii.
Kamu bankaları biraz daha böyle ihtiyatlı o konuda. Daha gerçekten ihtiyacı olacak.
Hani krediyi de böyle batırmayacak şekilde, sonuçta bunda biliyorsunuz bir KGF teminatı var işte Türkiye Odalar Borsalar Birliği.
Tabii.
Sağ olsun onlar uzun zamandır bunu dile getiriyorlardı açıkçası. Bir şekliyle de ikna ettiler diyeyim çünkü ben Sayın Bakanımızın çok zor ikna olduğunu düşünüyorum yani konuyla ilgili Ekonomi Bakanımızın.
Evet.
Çünkü bu da haliyle piyasadaki sıkı para politikasına uymuyor.
Elbette. Darbe vuruyor. Evet.
Ama şöyle oldu Ali Bey, bence ne şiş yansın ne kebap oldu.
Evet.
Yani tamam biz bunu yapalım ama çok kısarak bunu.
Ama çok böyle bonkör bonkör davranmayalım.
Çok bonkör davranmayalım dediler. Bir de zaten yavaş yavaş faizlerin bir düşüş eğilimi olacak. Zaten biliyorsunuz 17,5 oldu stopaj mevduatta.
Tabii.
Bu %2,5 aslında örtülü bir faiz indirimi demek. Dolayısıyla yavaş yavaş faiz indirimi zaten şu anda bekleniyor. Benim tahminim açıkçası 2,5 puan daha bir inecek. Geçen sefer çünkü sabit kalmıştı. Yani 2,5 yaparsa 2,5'da stopajı artırdı. Yani stopajda ne demek? İşte faize koyduğunuz paradan %15 vergi kesiliyordu. Şu anda %17,5'a çıktı. Dünyada en yüksek bu oran şu anda mevduat faizine uygulanan. Dolayısıyla vatandaşa deniyor ki biraz mevduattan kaç artık. Ufak ufak diyor, ihtiyacın kadar diyor, alışverişe dön deniyor.
Evet.
Bir taraftan da döviz böyle stabil, dengede tutulmaya çalışılıyor.
Stabil tutmaya çalışıyor.
Yani çok zor dengeler biliyorsunuz, ip üzerinde yürümek demiştim.
Tabii tabii. Döviz sabun gibi şu anda kaydı gidiyor yani.
İşte ip üzerinde yürümek demiştim geçen görüşmemizde. Dolayısıyla biz iş insanları ip üzerinde yürüyoruz. İşte Sayın Bakan iş üzerinde yürüyor.
Evet.
Hükümet ip üzerinde yürüyor nihayetinde. Hepimiz bir dengede gitmeye çalışıyoruz. Yani oradan düşen çünkü sonuçları kötü oluyor. Ülke ekonomimiz açısından da.
Peki, şimdi sektördeki vergi ve ÖTV düzenlemelerini konuşacağız ama ondan önce bir şey soracağım size, yani kişisel. Mesela faizler %7-8 civarındayken öyle günlerimiz oldu biliyorsunuz geçmiş dönemde.
Evet.
O zaman da bu 80'e 20 oranını tutturuyor muydunuz? Yani o zaman da mı öyle davranıyordunuz? Çünkü o zaman buna gerek duymayabilirdiniz diye düşünüyorum ama eğer o zaman da bunu yapıyorsanız çok tedbirli hareket ediyorsunuz.
Evet. Yok, o dönem açıkçası biz de açıldık. Ama kabul edilebilir risk şeklinde açıldık.
Evet.
Yani şunu ben düşünerek borçlandım. Bir gün bu ortam değişti.
Evet.
Olağanüstü bir hal oldu. Ben kimseye mahcup olmadan borçlarımı öder miyim? Temel mantığım bu oldu aslında.
Bu, evet, güzel.
Dolayısıyla tabii ki 80'e 20 kuralı, yani bu o tarz dönemlerde şimdi
Evet, faizlerin düşük olduğu dönemde buna gerek yok.
%9 faiz var.
Evet.
Enflasyon hani resmi açıklanan işte 30, 40, 50 diye gitti.
Tabii.
Bir de gayri resmi enflasyon var, yani hissedilen enflasyon.
Tabii.
Dolayısıyla O dönemde %9 biriyle birisinin getirip size %9'la sana borç para veriyorum deyince ben almıyorum desem açıkçası aldığım eğitime aynen öyle ihanet etmiş olurum.
Olmaz. Yani o da evet, eşyanın tabiatına aykırı.
Dolayısıyla biz o dönem evet krediler kullandık ama o dönemde de hani 80'e 20 olmaz da 60'a 40 olur. Yani 51'i geçmemeli yani en azından %50'yi hiçbir zaman aşmamalı. Ama o dönem tabii yani çok gerçekten çok bunu açıkçası kötüye kullanmış da çok insan oldu. Çünkü KKM'yi yaptı. KKM'yi orada bloke tuttu. Karşılığında para aldı.
Tabii.
Para sonuçta çok ucuza aldığı için onu da mevduatta tutup yani işe yatırmak yerine mevduatta tutup çok büyük para kazanan oldu yani.
Elbette. Tabii onu o dönemde Bakan Lütfi Elvan söyledi açıkça. Dedi ki yani KGF kredilerinden faydalananların %70'i amaç dışı kullanmaya başladı dedi.
Evet.
Yani bu itiraftır bu. Bir defa demek ki istismar edilebiliyor. Bugün de bankaların böyle çok tedbirli davranması, biraz böyle fazla bonkör davranmamaları da biraz aslında haklı sebeplere dayanıyor.
Ya biraz öyle. Orada şöyle oldu. Sonuçta niye veriyor diyelim ki devlet böyle bir şey yapıyor? İşini büyüt diye.
Evet, genişlesin.
Şimdi diyelim siz üretim yapıyorsunuz. Daha teknolojik makine alabilirsiniz.
Tabii.
Üretim kapasitenizi artırabilirsiniz ama şunu yaptınız. KGF'yi aldınız ya. Ya teknenin metrajını artırdınız.
Tabii tabii. 1,5 metre daha uzun tekne almak için.
Ya da işte arabayı falan değiştirdiniz.
Tabii.
Yani şimdi bunu yapan iş insanları oldu.
Filanca da özel uçak var, benimki de olsun, benim de jetim olsun falan tabii öyle.
Ya iş insanları maalesef bunu yapan iş insanları oldu ama çok doğruyu yapan, bunu işinde kullanan iş insanları da oldu.
Maalesef. Tabii.
Açıkçası biz ikinci sınıftaydık.
Evet.
Dolayısıyla onu doğru kullandığımızı biz düşünüyoruz ama şu anda da tabii çok sıkıntılı bir sürecin hala içindeyiz ve bu süreç 1,5 yıldır sürüyor. Bir yıl daha sürecek. Yani bir programda biliyorsunuz 2026 benim hani atağa kalkma yılı derdim.
Öyle gözüküyor.
Şimdi 2027 diyorum artık. Çünkü 2025 dengelenme yılıydı.
Olmadı.
Ülkenin gündemi dolayısıyla maalesef bu olmadı. Çok ciddi rezerv eritmek durumunda kaldık. Dolayısıyla artık 2025 denge yılı değil. 2025 ayakta kalma yılı, ipin üstünde yürüme yılı. 2026 bir dengelenme olacak diye düşünüyorum. 2027'de de eğer olağanüstü başka bir durum olmazsa 2027'de Türkiye ekonomisi atağa kalkar. Bizim otomotiv sektörü de dahil olmak üzere tabii.
Evet. Peki vergi meselesine gelelim. Nedir durum?
Evet. Şimdi vergi şöyle. Türkiye'de maalesef biz ciddi bir vergi yükü altındayız. Hem vatandaşlarımız öyle, hem de iş insanı olarak bizler öyleyiz. Şimdi vergi yükünü şöyle yaptık Ali Bey. Biz bir araştırma yaptık. Bunu hem yerinde yaptık. Avrupa'da ben en büyük 4-5 ülkeyi bizzat ziyaret ettim. Oradaki otomotiv temsilcileriyle toplantılar yaptım. Onların fiyatlarını aldım.
Türkiye'de de satışta olan bu arada 14 tane popüler otomobil markasının fiyatlarını 0 kilometre, elma elma, hani birebir araç, marka, model, motor gücü her şeyi aynı, donanım aynı, sadece isimler farklı, paket isimleri.
Evet. Elma ile elmayı kıyaslıyoruz. Evet.
Analiz yaptım. Şu anda Türkiye'de 0 kilometre otomobilde bizim sağ olsun arkadaşlarımız ekrana da verdim.
Evet.
0 kilometre otomobillerde Ali Bey %70 Türkiye'de daha pahalıya satın alıyoruz. %70.
%70, evet.
Bu arada bu döviz bazında.
Evet.
Yani TL değil, %70. TL'den yola çıkalım. Daha konuşalım, daha kolay. Yani biz bir Avrupa'da 1 milyon ortalamada satın aldığınız bir otomobil için Türkiye'de 1.7 milyon ödüyorsunuz TL.
Evet. Peki.
Temelde bu neden kaynaklanıyor? Vergi yükünden kaynaklanıyor. Şimdi 0 kilometre otomobillerde %70 ama esas vahim tablo ikinci elde.
Evet.
İkinci el otomobilde 2,5 kat fark var.
İnanılmaz.
Orada da biz en popüler böyle önde gelecek markaları kıyasladık Ali Bey. 2,5 kat. Yani Avrupa'da 1 milyon TL karşılığında, onu dövize dönün 1 milyon TL'yi. 1 milyon TL karşılığında sahip olacağınız bir araca Türkiye'de 2,5 milyon TL ödeyerek biniyorsunuz.
Evet.
Bunun temel nedeni ne? Dediğim gibi vergi.
Evet.
Ve vergide de biliyorsunuz hep yıllarca şu konuşulur, işte icat ettiğimiz bir şey, icat ettiğimiz bir şey. Hep orada da tuvaletlerdeki örnek verilir biliyorsunuz.
Evet.
Aslında icat ettiğimiz bir şey var bizim, ÖTV.
Tabii.
Yani özel tüketim vergisi tümüyle bizim ülkemizde uygulanan, evet bize özgü bir şey.
Bize özgü bir şey. Tabii. Türk icadı.
Türk icadı 99 işte depreminde maalesef zorlu dönemlerde.
Aslında verginin vergisi yani. Hani böyle anlamsız. Evet.
Yani çünkü dolaylı ödüyoruz zaten biz o vergileri.
Tabii.
Nihayetinde hani deprem döneminde gelmiş ama sonra
Tabii. Kalıcı olmuş.
maliyenin sevdiği bir yöntem olup uygulamada kalıcı hale gelmiş. Dolayısıyla ÖTV sadece bizde var. Peki sıfır otomobillerde %70, ikinci elde 2,5 kat. Niye böyle acaba?
Evet.
Şundan dolayı. Onu da çünkü çok detaylıca araştırdım. Sıfır otomobillerde bizim elektriklide ÖTV'miz %10 ile 60 arasında değiştiği için Avrupa ile yakınız.
Evet.
Yani Türkiye'de Avrupa ile Türkiye'de satılan elektrikli otomobiller bazı modellerde aynı para, bazı modellerde sadece %8 böyle fazlalık var.
Evet. Küçük farklar var. Evet.
Çok küçük farklar var.
Peki.
Ama içten yanmalılara gittiğinizde özellikle de premium, yani E sınıfı diyeceğimiz, işte F sınıfı diyeceğimiz böyle lüks araçlara gittiğinizde aradaki makas, uçurum çok açılıyor.
Açılıyor. Evet.
Yani şöyle basit bir örnek vereyim. Bizi izleyen, hani beyaz yaka diye tabir ediyoruz ya plazalarda çalışan kişileri. Beyaz yaka bir yöneticinin, direktör pozisyonunda, hani C-level diyeyim.
Evet.
O pozisyonda bir yönetici Avrupa'da 15 aylık ortalama maaşıyla Türkiye'de 30-40 milyona satılan bir otomobili alıyor.
Bir tane.
Şimdi dönsün o 30-40 milyonu kendi maaşıyla yorumlasın. Biz yani yaptım ben ortalamasını.
Tabii, evet. Alıyor mu alamıyor mu ona baksın. Tabii.
Kesinlikle öyle. Dolayısıyla bunun temelindeki fark işte bu bizim Türkiye'de uygulanan aslında elektrikli otomobildeki vergi avantajından kaynaklanıyor. %10 ile %60 arasında. Yurt dışında nasıl oluyor vergilendirme sistemi? Ülkeler, yurt dışındaki Avrupa Birliği ülkeleri emisyona dayalı. Yani diyor ki, evet sen diyor çevreyi ne kadar kirletiyorsan diyor o kadar ödeyeceksin çünkü gelecek nesillerin diyor sağlığından sen çalıyorsun diyor.
Karbon emisyonu düşükse mesele yok. O kadar ödeyeceksin. Hakkından çalıyoruz. Tabii.
Evet, gelecek nesillerin sağlığından çalıyorsun diyor. Dolayısıyla emisyona dayalı bir vergilendirme sistemi var. Bu da bizim ülkemizde olduğu gibi sürekli değişir pozisyonda değil. Şimdi biz ÖTV'de ne yaptık? Bakanlar Kurulu'nda yetki vardı.
Evet.
Bakanlar Kurulu işte ÖTV'nin matrağını değiştirebiliyordu. Yani ÖTV'de değişikliğe gidebiliyordu. Şimdi o yetkiyi biz Cumhurbaşkanlığına bıraktık. Dolayısıyla şu anda hani vergi ne yönde değişecek?
Evet.
Kesin değişecek belli.
Artacak. <laughs> Evet, tabii.
Kesin değişecek yani bu kesin. Hani şu anda aslında yılın ilk 4 ayında 12 aylık hedef toplandı ÖTV'de. Hani şu anda maliye aslında çok başarılı.
Kesinlikle.
Yani maliye bu anlamda hani tırnak içinde söylüyorum çok başarılı. Çünkü biliyorsunuz bizler satış hedeflerimizi tutturmakta epey zorlanıyoruz.
Evet, doğru.
Sıkı para politikası doğrultusunda ama Maliye Bakanlığı bu hedefleri hani bayağı da tutturuyor yani.
Hedefi tutturuyor tabii.
İlk 4-5 ayda bütün ÖTV gelirini, hedefleneni yakaladı. Ama sonuçta bu ÖTV ile oynanacak. O kesin oldu. Şimdi orada da nasıl bir durum var? Şimdi elektrikli de %10 ile 60 arasında geziyor. Bir de %10'dan %40'a fırlıyor doğru.
Evet.
Yani şöyle düşünün. Amerikalı elektrikli otomobil meşhur üretici, ismi söylemeyin, tüm izleyiciler anladı. Ya geçen ay Türkiye'de Avrupa'daki en yüksek satışını yaptı.
<laughs> Evet.
Temelinde ne var? Ya envanter açıyor online satışta. Envanter yani şikayet sitelerine girin. Yüzlerce şikayetle dolu. Ben yetişemedim, yok işte hayalet yazılımlarla birileri alıyor falan gibi şikayetler var. Yani vatandaş öyle bir kuyruğa girdi.
Enteresan.
Ve geçen ayın yükselen yıldızı oldu. En çok satan araba oldu. 8 bine yakın satış yaptı. Tek marka model elektrikli.
Tek marka. Evet.
Geçen ay baktığımızda Türkiye'de satılan her 100 otomobilin 27'si elektrikli oldu.
Evet.
Şu an Avrupa rekoru. Yani bakıldığında hani neredeyse 10 arabadan 3 tanesi elektrikli satıldı.
Evet.
Çok önemli rakam. Dizel otomobillerin satıştaki payı %8'lere kadar, %7.2'lere kadar geriledi. Elektriklinin payı %18'e geldi. Geçen sene %10'la kapattı. 9 küsürlerdeydi.
Evet.
Geçen senenin toplam ilk yarısında yapılan satış 35 binler civarıydı. Bu sene sadece geçen ay 25 bin, 26 bin otomobil satıldı elektrikli. Evet. Yani neredeyse bir ayda komple 6 ay yakalamış pozisyondayız. Bunun temel nedeni ne?
Son bir dakikamız bu arada.
Tabii 10 ila 60 arasındaki o vergi diliminden kaynaklanıyor. Orada öyle. Hibritte de 30'a 60 var.
Evet.
İçten yanmalıya geldiğimizde %10 ÖTV'li elektriklinin içten yanmalı rakibinin vergi dilimi 80'den başlıyor. 45'ten başlıyordu. Zaten 45'te yoktu. Yani 1,5-2 senedir. 80'den başlıyor. %130, %150, %220'ye gidiyor. Premium'da ara daha çok açılıyor. Dolayısıyla elektrikli satışları çok gelişti. Elektrikli de şunu yapmamız lazım. Şu anda soket sayısı 31 bine yaklaştı. 40 binlerde diye tahmin ediyorum ben. Daha açıklanmadı o veri, en güncel veri. 40 binler gibi kabul edebiliriz. Yoldaki elektrikli otomobil sayısı 247 bin oldu. Yani o da ciddi bir artış. Çünkü her sene artarak gidiyor. Bizim şu altyapı sorununu artık çözmemiz lazım. Hani o siteler dediniz ya, o siteler aman Allah'ım.
Evet. Onu mutlaka çözmemiz lazım.
Yani orada artık bu konuya mevzuatın, yani şimdi şöyle yeni yapılarda 100 diyelim ki 1000 kapasiteli bir otoparka ya da 100 kapasiteli bir otopark alanı varsa 5 tane istasyon kurmak zorundasınız.
Mevzuatı değiştirmek gerekiyor.
Eğer bu olmazsa iskan verilmiyor.
Ama eskilerde o %51 koşulu var.
Eskilerde böyle bir durum yok. Eskilerde şöyle zordu. Hani malik sayısının işte %80'in okey demesi gerekiyordu. Onu %50'ye çektiler ama onun daha aşağılara gitmesi lazım.
Tabii.
Artık her yerde bu şarj istasyonlarının kurulması lazım. Bu da temel bir sıkıntı. Orada yani site sakinleri birbirine düşüyor.
Tabii.
Aralarında kavga ediyor. O diyor ben kuracağım. O diyor kurma, bu patlıyor çatlıyor diyor. Hani bunun mutlaka ele alınması lazım.
Çözüm ve mevzuata bağlanması lazım.
Kesinlikle öyle. Biz burada elimizden gelen sorularla birlikte her türlü görüşü bakanlığımıza vermeye hazırız. Dediğim gibi umarım güzel, keyifli gündemde tekrar bir araya geliriz.
Vallahi çok iyi yani konuya hakimiyetiniz olağanüstü. O bakımdan çok böyle kesmeden dinledim. Çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen. Selçuk Nazik'le konuştuk. LenaCars Genel Müdürü. Böylece son seansın sonuna geldik. Birazdan ana haberle tekrar karşınızdayız.